Değerli arkadaşlar, öncelikle videomuza hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz ki Hava Kuvvetleri Komutanlığı tarafından sözleşmeli er eğitim duyuruları yayınlandı. Ve eğitime giderken gönder, götürülecek belgeler ve eşyalar yayınlandı. Bu eşyalar nelerdir? Eğitime giderken neler götürmeniz gerekiyor? Ya da neler götürmemeniz gerekiyor? Bunların hepsine değineceğiz. Ya da eğitim durumunuzu nasıl sorgulayabilirsiniz? Bunlara değineceğim arkadaşlar. E, dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Zaten bu bilgilerin çoğunu e, açıklama kısmında bulunan linkte de paylaştım. E, oradan da kontrol edebilirsiniz. Merhaba Ethem, hoş geldiniz arkadaşlar. Canlı yayın da daha sonra zaten e, paylaşılacak kanalda arkadaşlar. Oradan tekrar izleyebilirsiniz. Ayrıca yeni gelen arkadaşlar, videoya katılan arkadaşlar da videoyu beğenebilip, e, beğenip yani abone olursa da sevinirim. Dördüncü grup iptal değil arkadaşlar. Üçüncü, yani jandarma dördüncü grupla alakalı spekülasyonlar yapılıyor. Bazı arkadaşlar bazı şeyler söylüyor. Jandarma Genel Komutanlığı tarafından duyuru yayınlanmadıkça hiç kimseye inanmamanızı tavsiye ediyorum ben. Onun haricinde bir şey yok. Ayrıca iki bin yirmi bir yılında başvuru sözleşmeli erliğe başvuran arkadaşlar acele etmesin. Zaten dün başvurdunuz, yeni başvurdunuz. Bu işler hemen olmuyor arkadaşlar. Yani her şeyin bir zamanı var, her şeyin bir sırası var. Her şey sırayla ve zamanında oluyor. O yüzden beklemenizde fayda var diye düşünüyorum. Acele etmenize gerek yok. Zaten hepinizi çağıracaklar. Şimdi e, vakit kaybetmeden ben götürülecek evrakları göstereyim size. Neler götürmeniz gerekiyor. Arkadaşlar şimdi öncelikle aşağıdan eğitim durumunuzu açıklama kısmında bulunan linkten sorgulayabilirsiniz. Ben buraya linkini ekledim. Eğitime katılma durumunuzu sorgulamak için tıklayınız yazıyor zaten internet sitemizde. Hava Kuvvetleri Sözleşmeli Er eğitimine giderken yanımızda neler götürmeliyiz? İnternet üzerinden, yani sorgulama ekranından, siz söylediğim sorgulama ekranından alacağınız çağrı mektubunun çıktısı P D F şeklinde bu çıktıyı alabilirsiniz arkadaşlar. Onu alacaksınız, muhakkak götüreceksiniz. Nüfus cüzdanınızın aslı ve iki adet fotokopisi, sürücü belgesi, ehliyet ve iki adet fotokopisi sürücü belgesi olanlar için geçerlidir. Adli sicil kaydı, adli sicil raporu yani. E-Devlet üzerinden bunu da alabiliyorsunuz arkadaşlar. E-Devlet şifrenizle giriş yaptıktan sonra adli sicil kaydı diye aratırsanız E-Devlet'ten alabilirsiniz. Size ait on iki adet, on iki adet vesikalık fotoğraf.
Eğer yoksa çektirmeden gitmeyin. Muhakkak götürün arkadaşlar. Terhis belgenizin aslı veya askerlik durumunuzu gösterir belge. Bunu da E-Devlet üzerinden isterseniz çıktısını alabilirsiniz, kabul ediliyor. Mezuniyet belgesi, yani diplomanızın aslı ve iki adet fotokopisi. Yaş düzelmesi yapan, yaş düzeltmesi yapanlar için mahkeme kararı. Kamu kurum ve kuruluşunda görev yapmaktaysanız ayrılış ve katılış bildirim belgesi veya onaylı sureti. Özel sektörde çalışıyor iseniz ilişki kesme belgesi veya onaylı sureti. Evli olanların özlük işlemlerinde kullanılmak üzere evlilik cüzdanı fotokopisi, eş ve çocukları varsa nüfus cüzdanı fotokopileri, eşinize ait dört adet vesikalık fotoğraf. Eğer var ise ustalık veya kalfalık belgesi, adaya ait vukuatlı nüfus kaydı ve iki adet sureti, aile bilgilerini içerir şekilde olacak ve bunu da E-Devlet üzerinden çıktı alabiliyorsunuz arkadaşlar. İkametgah il muhaberi, bunu da E-Devlet üzerinden çıktı alabiliyorsunuz. E-Devlet'te, E-Devlet şifrenizle giriş yapıp çıktısını alabilirsiniz. Noter taahhüt senedi bir nüsha, herhangi bir ilde bulunan noterden noter taahhüt senedini de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şahsi temizlik malzemeleri, tıraş takımı, diş fırçası, diş macunu, sabun, terlik, havlu, pijama ve kendinize ihtiyaç olabileceğini düşündüğünüz malzemeleri götürebilirsiniz. Burada önemli bir not belirtilmiş arkadaşlar. Katılış yapmaya gelen adayların ilköğretim sekiz yıllık eğitimini bitirmiş ve diplomasını almış olması gerekmektedir. Katılış esnasında yapılacak evrak kontrolünde diplomasını getirmeyenler eğitime başlayamayacaktır. Ayrıca sözleşmeli er eğitim çağrısı aldığınızda herhangi bir nedenle eğitime katılmaktan vazgeçerseniz katılmama nedeninizi açıklayan belgeyi iş bulma, ailevi sebepler ve rahatsızlık nedenleri gibi Hava Air Eğitim Tugay Komutanlığı Kütahya adresine veya sıfır iki yüz yetmiş dört iki yüz yetmiş bir altmış yetmiş numaralı telefona bildirmeniz gerekmektedir. Yani arkadaşlar götürmeniz gereken belgeler bunlar. Zaten e, Hava Kuvvetleri Komutanlığı bunların hepsini yayınlamış. Aç dediğim gibi açıklama kısmında bulunan linkten e, götürmeniz gereken evrakların listesini bulabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca orada e, Android uygulamamız da var. Sınavlara girecek, mülakatlara girecek arkadaşlar o Android uygulamamızı indirip de mülakatlara hazırlık yapabilir. Ee, bunun haricinde yeni gelen arkadaşlar ve şu an canlı yayını izleyen arkadaşlar videoyu beğenip abone olursa sevinirim. Daha sonra alımlar hususunda, alımlarla alakalı yapılan duyurularda ya da yeni alımlar ne zaman, yeni alımların ne zaman yapılacağı veya yeni alımlar zamanında başvuru kılavuzunun incelenmesi, kimlerin başvuru yapıp yapamayacağı gibi konuları inceleyeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Tekrar e, görüşmek üzere. Allah yar ve yardımcınız olsun. Eğitimi, eğitime gidecek arkadaşlara da şimdiden eğitimlerinde başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esenlikle kalın arkadaşlar.